Merhaba arkadaşlar, Bursa'nın herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. dokuz Şubat Pazar Adana yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Adana'da yedi koşulu bir programımız var. Altılı ganyanımız ikinci koşuyla başlayacak. Tabii ki bizler yedi plasa birinci üçlü ganyan için önerilerimiz olacak. Tüm yarış severlere bol şanslar diyelim, yorumlara geçelim. Tabii ki yorumlara geçmeden önce videomuzun altında bulunan beğen butonunu videomuzu izlerken ve dinlerken bir beğen butonuna basmanız bana kafi olacaktır. Desteklerinizi bekliyorum. Evet, birinci koşu saatlerimiz on sekiz otuzu gösterdi. yedi plasa birinci üçlü ganyanımız başlıyor. Şartlı üç, üç yaşlı İngilizler bin dokuz yüz metre kuma çıkıyor. altı safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, burada yarın ben kendisini e, yalnız başına bırakacağım bir isim var. O da kim? Zambura. Yaptığı son bin dört yüz işinde koşuyu rahat bir koşu kazandı Akın Sözen'le. Mesafe uzadıkça e, iyi koşuyor. E, ben Zambura'dan Salih Çelik e, bu sefer üstünde net bir birincilik elde etmesini bekliyorum. Bankom olacak. üç ile iki nolu safkanları da ikili için değerlendirebiliriz. bir nolu Zambura bankomuz. Evet, geçelim bir diğer koşu, ikinci koşu altılı ganyanımızın başlangıç ayağı olacak. Saatlerimiz on dokuzu gösteren handikap on beş. Dişiler aması üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum on safkan yer alıyor. Evet, burada ben e, iki safkan yeterli olacağını düşünüyorum. Onlar da kimler? Zaten Adanalı kız çıktı ilk yarışında bin iki yüze koşmuştu. Yani kumaşı da zaten kalite olduğunu göstermiş erkek safkanların arasında. Güzel bir üçüncülük Mert Gökalp Aslan'la. Ondan sonra toparlanan bir isim Adana'da meydana Mert Gökalp Aslan'la veda etti. Koşuyu kazandı. Sonra handikap on dört dişilere mahsus bir koşu. Yine çıktı, kazandı. Yani çok formda. Adanalı kız kazanma çok yakın mı? Yakın görüyorum. Ama bir isim var ki ben onu da yazmadan geçemeyeceğim. O da kim? Parisli diyeceğim ben. Şimdi Ahmet Çelik üstünde görüyoruz. O da Şanlıurfa e, koşusunda kazandı. Meydana veda etti. Sonra Adana'ya geldi. Handikap on üç kazandı bin iki yüzde. Son koşusunda yine Adana'da bin dört yüzde Adanalı kızın arkasında, tamam fark iyiydi ama bu sefer Paris'ten farklı bir performans gelebilir. Ayrımsız üç beş yazdık mı yeterli olacağını düşünüyorum. Tabii ki e, son karar sizlerin, daha tuttuğunuz safkanlar varsa mesela burada değerlendirebilirsiniz. E, abi bize bu iki safkan yeterli değil e, diyecek arkadaşlar ne önerebilirsiniz derseniz, yani burada bir Star Gate var. Müslüm Çelik'te dört nolu safkan olsun, iki yedi, yani bunlar da ayrıcalık gösterilen safkanlar olabilir. Yani üç beşe güvenmeyecek arkadaşlar, daha da büyük bütçeli oynayacak arkadaşlar bir dört iki yediyi de değerlendirebilir ama ben üç ve beş tarafındayım. Bu iki safkan benim için yeterli olacaktır bu koşu için.
Evet, geçelim bir diğer koşumuza. Üçüncü koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum dokuz safkan yer alıyor. bir nolu Çolpan Işığı ve de dört nolu Dağ Yolu ekür olarak piste çıkacaklar. Evet, burada ben bir tane alternatif banko isim e, önereceğim sevgili dostlar. O da nedeni yeri geldiği zaman e, söyleyeceğim ben nedenini. Çünkü bir yerde bankomuz olacak. Burada alternatif banko. Dileyen arkadaşlar buna da yönelebilir. Orada bize evet abi biz paraya gideceğiz diyecek arkadaşlar. O bankonun yanına biat e, önereceğim. E, yani e, belki bültene benden önce bakmışsınızdır. Sürdürek zaten Türkiye'nin e, teki olacağı bir isim. E, yeri geldiğinde zaten onu da sizlere paylaşayım. Burada üç nolu e, Bertas, e, Bertaf Sil Salih Çelik'le kazanmaya yakın gördüm sevgili dostlar. Ben alternatif banko olarak değerlendireceğim. Ha, güvenmeyen arkadaşlar dokuz nolu Zümrütlü Gülü Zümrüt Gülü Nizamettin Demir'le yedi ve altı nolu safkanlara dikkat edebilirler. üç alternatif bankom dokuz yedi altı e, burada rakiphanesine gördüğüm isimler olacak üçüncü koşuda. Evet, geçelim bir diğer koşu, dördüncü koşu. Şartlı iki, dört ve yukarı İngilizler bin dört yüz kum, sekiz safkan yer alıyor. Dörtlü ganyan da bu koşuyla başlayacak. Evet, burada beş nolu e, Şeyh Murat e, Hişman Çizik'te ilk tercihimiz olacak. E, yaptığı e, bin üç yüz işinde beklentinin altında koştu e, Hişman Çizik'te. Ama yarın e, on dokuz günlük dinlenme sürecinde Hişman'la farklı koşacaktır. beş ilk tercihim. İkinci atım yedi nolu e, Sarptay Ayhan Kurşun'la. E, o da yüz otuz sekiz günlük aradan sonra geliyor. E, bir dinçlik yarışı yapabilir. Dikkat diyeceğim. Bir nolu Blenderen de Salih Çelik burada kilit isim, mutlaka yazalım. dört nolu Safkan Getto. Güzel bir üçüncülük var. Şeyh Murat'ı da geri planda bırakmıştı o koşuda. Ve de iki nolu Judil e, Belkorn. E, John Berlok, Berlokon herhalde öyle okunuyor. Fesi Çetin'le. Yani e, burada e, dikkat e, Furkan Çetin'le dikkat edilmesi gereken bir diğer isim olduğunu düşünüyorum. Burasının sürpriz ismi beş yedi bir dört çizgi iki sürpriz adayımız. Evet, geçelim beşinci koşu kısa vade sekiz dört ve Kore Araplar iki bin metre kum altı safkan yer alıyor. İkinci üçlü ganyan bu koşuyla başlayacak. Evet, e, demek istediğim koşuya geldik sevgili dostlar. Kim? Katı zamanı, yani bir şey söylememize gerek var mı? Uzun uzun anlatmamıza gerek var mı? Hiç gerek yok. Katı zamanı net banko olarak önereceğim bir isim olacak. E, zaten Türkiye'nin geneli tek atacak. Yani benim bankom demedi zaten. E, dilim varmıyor. Banko atacağım sizler gibi ben de.
Demin e, söylediğim gibi ikinci koşuda üç nolu safkana alternatif banko demiştim ya sevgili dostlar. Burada yıkacak arkadaşlar. Çünkü benim e, burada yani katı zamanı tabii ki geçilesiye kadar banko, çim olsun, kum olsun, sentetik olsun tek atacağız. Ama burada abi eğer bu safkan yıkılırsa kim yıkar dediğimiz zaman zaten e, kağıt üstüne baktığımız zaman kim çıkıyor sevgili dostlar? Bir nolu Taşkent. Taşkent'te katı zamanı koştu mu? Koşmadı. Bir tek Cihan'a Bedel'le koştu burada. Cihan'a Bedel'i de geçti. Yaptığı son e, bin dört yüz işinde katı zamanı birinci Cihan'a Bedel dördüncü olarak ayrıldı. Taşkent iki bin metre kumdan yaptı. Taşkent birinci, Cihan'a Bedel ikinci, Güçlü Prens Baytos'un, Taşkent Baytos'un Cihan'a Bedel, Taşkent Güçlü Prens, Taşkent Cihan'a Bedel Baytos'un, Güçlü Prens, yani bin dokuz yüz iki bin, yani müthiş bir safkan gerçekten Taşkent. Katı zamanında ilk defa buluştu. Yani şöyle katı zamanına baktım. Ya bu at yıkılır mı, yıkayım mı? Yıkılır mı, yıkayım mı? iki bin metre normal kum var mı? Sentetiği var. iki bin yüzde Vedat abi işte kazanan e, bir safkan. E, onda Öbür Çelik, Soydere. Yani bunları da geçti. Yani dedim şimdi normal e, kaba kuma çıkacak. Adana pistine baktığım zaman yarı sentetik. Sanki hiçbir fark yokmuş gibi sentetikle. Ee, yani öyle incelerim böyle incelerim. Yani geçilmez görülüyor. Yani bu safkan Şanlıurfa, Ankara, İstanbul, Kocaeli, İzmir, Adana. Yani atı nereye götürsem Bursa'ya gelmedi. Bursa'ya gelse de bir canlı gözle izlesem şu safkanı. Gerçekten e, çok merak ediyorum canlı gözle izlemek için. E, Bursa'ya da gelirse inşallah iyi olur diye düşünüyorum. E, yani Selim Kaya'yla da zaten özleşmiş bir safkan. Yani geçilebilir mi arkadaşlar? Ya geçilir abi diyecek arkadaşlar için bir isim. O da gerçekten çok formda bir isim. O da Müslüm Çelik'le Taşkent diyebilirsiniz sevgili dostlar. Bunu anlatmak isterim. Ee, yani iki bin metre kum, kaba kuma ilk defa çıkacak bu mesafeye. Ha, yarı sentetik ama bakalım nasıl koşacak. Ee, yine katı zamanı geçilesiye kadar bankomuz. Aa ben yıkacağım diyecek arkadaşlar. Buyurun size bir nolu Taşkent. Evet, beşinci koşu için önerilerim bu şekil. Evet, altıncı koşu Maiden dört yaşlı Araplar bin dört yüz metre kum dokuz safkan yer alacak. Evet, burada da sıralamam şu şekilde. dört nolu Vizyonlu, sekiz nolu Pelinarya Salih Çelik'le, bir nolu Ebru Hatun Ahmet Çelik'le ve de üç nolu Siyah Fırtına Furkan Çetin'le. Sevgili dostlar, sıralamamız nasıl oluştu? dört, sekiz, bir ve üç şeklinde. altıncı koşudaki sıralamamız.
Evet, geçelim yedinci ve son koşu handikap on dört, dört ve yukarı Araplar iki bin yüz metre kuma çıkacak, on dört safkan yer alıyor. Evet, e, zorlandığımız bir koşu oldu. Son koşu Adana'da. E, sıralamam şu şekilde oluşacak. on nolu e, Sarper yaptığı son koşu Adana'da bin dokuz yüz işi e, Ertuğrul Can Kılıç'ta iyi bir koşu çıkartmıştı. Gerçekten iyi bir e, koşla mücadele etti. on beş safkanın yer aldığı koşla e, yarışı kazanmasını bildi. Hatta tatlı bir sürprize de imza attı. on beş küsur ganyana, on dört küsur ganyana gelmişti. Yarın bu formunu koruyabilir. on ilk tercihim. İkinci atım yedi nolu Ruşen Ali, mutlaka yazalım. üç nolu Alaçatlı Hişman Çizik de. dört nolu Sungur Alp, on iki, on bir ve beş şeklinde oluşan bir sıralamam oldu. Son koşu için on, yedi, üç, dört, on iki, on bir ve beş şeklindedir. Evet, Bursa'dan aktaracağım Adana kurgumda bu şekilde. Tüm yarışseverlere bol şanslar diliyorum. Yazdığımız safkanlar ganyan olsun. Güzel bir, mutlu bir pazar geçirmeniz dileğiyle hem İzmir hem Adana için, her iki program için bol şanslar.